Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şey yapacağız. Yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk olarak paketlere bakalım. Yeni gelen paralı olan. Evet. Böyle kırk altı T L'ye Toca Boca ile Push Hand'in tarz paketi gelmiş. kırk altı T L. kırk altı giyim, on üç kıyafet, on iki aksesuar, altı saç modeli. Böyle bunlar benim anladığım kadarıyla kıyafet yapma yerine de karışık şekilde geliyor. Alırsanız bunu. O yüzden bayağı iyiymiş aslında. Bu halde de geliyor, böyle parçalı halde de geliyor. O iyi, güzelmiş. Ama bakarız. Şu an alamam. Ee, bakıyoruz, böyle paketler var. Ay şu saç çok güzel değilmiş, pembeli var ya. Şu böyle kalp var perçemli. Aralarından en sevdiğim o, bir de bu oldu benim. Sonra böyle gösteriyor işte. Sonra böyle indirim paketleri gelmiş. Bunlar eski sanmıyorum. Bunlar yeni gelmiş ama e, bizim için önemli olanı inceledik. Şimdi buraları kesmeyeceğim çünkü gerçekten e, çok heyecanlıyım. Sen güncelleme gelmiş diyorlardı. Ve da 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 dam. Şu şunun yanındaki oraya gidiyoruz. Ve bakın işte orası. Böyle kıyafet tasarlanabiliyor ama ben size göstermek için şu ana kadar tasarladığım kıyafetleri sileyim. Arkadaşlar ben normalde e, e, dayanamadığım için birazcık oynadım. O yüzden birazcık şey olabilir. Nasıl desem. Yani böyle birazcık oynadığım için heyecan değilim o kadar. Yani çünkü bayağı bir yaptım kıyafeti ama beğenmedim, sildim, beğenmedim, sildim mesela. Gerçekten ben bu yeni gelen güncellemeye bayıldım. Buradan şey seçiyorum işte, çocuk mu büyük mü? Ben ilk büyüğe yapacağım. Arkadaşlar işte olayı da anlatayım. Ben şimdi şey yapacağım. Ee, e, bir tane YouTuber izledim mesela. Güncelleme ile alakalı video çekiyor. Ee, güzeldi bayağı da yani. Ee, sonra ben de böyle bir şeyin olacağını öğrendim. Sonra gittim hemen şeye baktım. <clears throat> E, Toca Boca'nın böyle şey video yayınlıyor ya, o yere baktım işte. Ya YouTube'a işte. Oraya baktım ve böyle bir güncelleme geleceğini gördüm. Herkese baktığımda iki gün önce falan atmışlardı. Ben dedim acaba bu güncelleme neden bana gelmemiş ki dedim. Düşündüm bayağı da. Sonra e, yani ben anlayamadım yani diğer YouTuber'lara gelmiş, bana niye gelmemiş? Yani diğer oynayan insanlara gelmiş. Gördüğüm kadarıyla. Ee, ilk kostümümüz böyle. Hoş ve şık bir üstü. Yok bu, bu şekil olmasın. Bu şekil mi olsun? Of, yakasında şey var mıydı? İlk kostümümüz ee, böyle mi olsa olmasa mı olsa mı olmasa. İlk kostümümü işte böyle olsun, tamam. İlk kostümümüz böyle. Gerçekten Toca Boca'yı çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Ben bunu e, açıkçası benim bir tane erkek karakterim vardı yani eşim ve Alex'e giydirmek için yaptım. Devam ediyoruz. Bu üste ben bayılıyorum ama neyle kombinlesem bulamadım. Böyle göbeği bayağı bir açık kalıyor. Hiç de güzel durmuyor açıkçası. Ben şimdi kıza daha ne giydirsem düşünemedim. Ne yapsam. Ben bir tane şey kombin görmüştüm. Onu yapmaya çalışacağım. Şu aa, bu arada böyle bir tane sweatshirt gelmiş. Böyle elimde tutayım böyle. <laughs> Güzel duruyor bu sweatshirt. Evet. Tam benim tarzım. Hemen rahat bir şeyler bulduk. Ayakkabı beyaz mı olsun siyah mı yani? Siyah sanki, terlik de var bu arada da, terlik yani öyle güzel de değil yani. Çorabı da şey yapalım da. <laughs> Evet, ikincisi bu olsam olmasam mı? Bakın şu aks- akıllı saat aksesuarı da çok güzelmiş ya. Bu kostüm tam benlik oldu. E ama video birazcık hızlı şey yapacağım. Bütün karakterlerime hemen hızlıca bir tane şey yapalım. Kıyafet. Az önce yaptığımı da bana giydiririm veya kızıma. Şimdi bir tane daha kombin yapacağım. Kız kombini. Etekli bir kombin olsun. Güzel mi? Güzel gibi duruyor ama. Akıllı saat de güzel oldu. Çanta yanında bakın. Bu arada daha fazla ürün gösteriyorlardı. Size fark ettiniz mi? Toca Boca'nın bize verdiği şu an o gösterdiği videoya göre az ürün.
O videoda daha çok vardı yani. Bilmiyorum, acaba sonradan mı gelecek? E, yirmi altı Kasım'da daha fazlası gelecek diyorlardı da bugün yirmi altı Kasım. Değil mi? Evet. Herhalde. Bilmiyorum, ben her şeyi unutan bir insan olduğum için. yirmi altı Kasım bugün. O yüzden olabilir yani. Olabilir. Yani şu atkı o kadar büyük olmuş ki hiçbir şey kombinlenmiyor atkıyla. İkincisi bunu yaptım. Yine büyük kıyafet yapacağım. Hızlı pratik olsun istiyorum. Bir tane büyük kıyafet geldi çünkü aklıma muazzam muazzam yakacak, ortalığı kavuracak. Bu arada Toca Boca size ücretsiz olarak on beş tane yapma hakkı vermiş kıyafetten. Ve kıyafetten istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla güncellemeden. Şimdi göstereceğim zaten o alma kısımlarında. Bir bitsin şunlar. Ay bu da güzel oldu ya. Ben bunu çıkartayım, beğenmezsem sonra hallederim. Evet, bu kadar ama üstümüzde var. Bir de çocuk kıyafetlerini de göstereyim size. Bunlar gelmiş. Böyle bir tişört. Çok tatlı. Ben bunu bayıldım. Yani bu büyüklerde de vardı. Bunlar gelmişti. Bu da güzel bu arada. Hatta benim en beğendiğim şu ikili çok güzel oluyor. Bundan bir kombin yapalım çocuklara. Bir tane de Toca Boca montlu kombin getirmemiştim. Bir tane de montlu kombin yapacağım. Hatırlıyorken. Siyah mı giyinir? Gri mi giyinir? Ya ikisini de giyinebilir ya. Ben gri giydireceğim. Ay çok tatlı olmadı mı? Ay bayıldım. Bir tane de aynısını siyahını yapalım. Zaten bunlardan sınırsız yapabiliyoruz. Bir tane de montlu yaptım mı tamamdır. Şimdi montlarını da inceleyelim. Çocuklar elbise de gelmiş de benim şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Dakikası uzun olunca çok izlenmiyor. Yani zaten sizi de sıkmak istemiyorum açıkçası. Montun altına ne giyineceğiz? Şimdi montun altına düz tişört de giyinilebilir. Montun altına düz tişört mü giysek? Yani düz tişört en mantıklısı olur. Ama şu kısa olanını giy. Evet. Bu. Bence bu. Bu şekilde. Kıza bu şekil, erkeğe farklı şekil. Olmuyor. İkisine de aynı şekilde yapmamız lazım.
<clears throat> Bir tane de diğer hırkayla yapalım. Onun içine de bunu giydirelim. Yani. Yok. Düz tişört mü giydirsek? Yani bu kombini çok giyeceğimi düşünmediğim için. Düşünmüyorum ama Toca Boca böyle bir kombin şeyde koymuş yani. Kullana demiş. Kullanma dememiş. Evet. Ha, tamam arkadaşlar, buradan çıkıyoruz şimdi. Şeye gideriz. Deneyebileceğimiz bir yere gideyim. Gösterebileceğim bir yere. Buraları kesmiyorum bu arada. O yüzden video birazcık uzun olacak. Elimden gelince hızlı bitireceğim ama. Hadi sene. Ve alsana. Neyse. Tık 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 tık. Ben bunu hiç ilk açtığımda ben o kadar heyecanlıydım ki. O kadar heyecanlıydım ki anlatamam ya. Ölüyordum. Ee, ben birkaç kıyafet denedim ya, onları sildim. Onları silince Toca Boca böyle hale dönüştürüyor. Böyle ezik hale dönüştürüyor. Yani Toca Boca yani keşke öyle bir şey yapmasaydın. O sefer de şey yapacaklardı. Yapacaklardı yapacaklardı. Evlerine getireceklerdi, sileceklerdi. Yani Toca Boca hepsini çözmüş. Bakar mısınız ne kadar kıyafet topladığıma. Şimdi şu yer ne işe yarıyor diye merak edenlere. Bu yer kıyafetlerinizi çıkarmanıza işe yarıyor arkadaşlar. Buradan sınırsızca alabiliyorsunuz. Mesela. Yani. Mesela yani. Hepsini yaptım. Şimdi sırayla giydireceğim. Yani ben karakterimi değiştirmeyi düşünüyorum da. Bu aralar. Bakacağız. Mesela buna bunu giydirelim. Evet, hepimiz birer şey giydik. Bu arada Toca Boca beleş de şeyler vermiş. Mesela ne vermiş? Bunu vermiş. Şunu verdim. Beleş olarak. Hediye dükkanını herkes biliyordur zaten. Bilmeyen yoktur. Açıklamama gerek yok. Oradan çok tatlı şeyler verdi. Bunu verdi. Bunu verdi. Sonra ben buralara bir şey koymamışım. Şunların içindedir her şey büyük ihtimalle. Bu arada evi düzenliyorum. Oradan da spoiler vereyim. Yakında ev turu vlog gelebilir. Neyse şimdi birazcık hızlı oynayacağız. Evet, ya da ben kıza bunu giydireceğim şimdilik. Ben büyük ihtimalle diğer kalan haklarımı da şey için kullanırım. Çocuklar için. Çünkü çocuklarda genelde az kıyafet oluyor. Böyle çocuğumun çeşitli çeşitli kıyafeti olsun istiyorum ben. Şunu da giydirelim. Mesela böyleymiş. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yeni güncellemeyi ben çok beğendim. Siz nasıl buldunuz? Ama inşallah devamında gelir yani. Görüşürüz.